Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum. Bugün yürüyüşteyim yine. Bir canlı yayın daha yapayım dedim size. Arka arkaya gün aşırı ya da 2-3 günde bir iyileşme haberleri almaya devam ediyoruz kanser hastalarında. Dün yine 2 tane iyileşme haberi aldık. Ondan 2 gün önce yine 2 tane iyileşme haberi aldık. Tabii bunları ben sadece bu kadar söylüyorum. Detaylarını WhatsApp gruplarımızda, profilimde var. Orada kanser hastaları ve yakınları dahil olabilirler. Onkoloji ön başvuru grubu diye. Gruplarda iyileşen hastaların telefon konuşması kayıtlarını onların izniyle hastalarla paylaşıyorum. Bazen raporlarını da paylaşıyorum. Hastalıkların ne olduğunu onları da yazıyla bildiriyorum. Dolayısıyla o gruptaki arkadaşlar daha detaylı bilgi alıyorlar. Bunun birçok açıdan önemi var. Birincisi, bu hastalıkta, kanserde özellikle moral çok önemli. Moralin yüksek olması lazım. Allah'tan ümidi kesmemek lazım. Sebeplere yapışmaya devam edip dua etmek lazım. Hem ilaçları kullanıp hem de doğru propolisi kullanmak lazım. Yani bütün silahları kullanmak lazım bu hastalıkta. Hastalığı yaratan Allah-u Teala'nın o hastalığı yok etmeye de gücü yeter. Ama doğru şekilde hareket etmek lazım. Biraz güven duygusundan bahsedeceğim. Benim hayatımdaki en önemli şey güven duygusu. Herkesin aslında öyle. Yani aileniz varsa eşinize güvenmeniz lazım. Çocuklarınıza güvenmeniz lazım. Onların size güvenmeleri lazım. Akrabalarınıza güvenmeniz lazım. Düşünsenize, birisi vefat ediyor. Çocukları mirastan dolayı, 3 kuruşluk bir şeyden dolayı birbirlerine giriyorlar. Hatta öyle olaylara rastlıyorum ki, halası mirasla ilgili vekalet işlerini halletmek için kişi o bölgede değil, mesela yurt dışında, ona vekalet gönderiyor. Bütün vefat eden kişinin mal varlığını kendi üzerine geçiriyor falan. O kadar çok bu tür şeyler görüyorum ki. Güven duygusu yoksa hiçbir şey yok. Maalesef ülkemizde de, dünyada nasıl bilmiyorum ama herhalde güvensizlik açısından biz dünyada ilk sıralarda yer alıyoruz. Birisinden bilgi aldığınız zaman inanır mısınız, güvenir misiniz sorusuna en fazla olumsuz cevap veren bir iki ülkeden bir tanesiyiz biz.
Bu çok sarsıcı bir şey. Güvensizlik duygusu. Bununla ilgili şunu anlatayım size. Bir iki de belki bir kere daha anlatmışımdır. Beni çok etkiler bu kıssa. Şehzadenin atını satacaktır. Öylesine ihtiyacı olduğu için değil. İşte herkes talip olur. Genç bir delikanlı talip olur. Herkesin içinde onu aşağılar. Der ki sen kendini satsan benim atımı sahip olamazsın, onu satın alamazsın der. Kendini satsan. Genç çok buna içerler, üzülür. 3 sene deli gibi çalışır, parayı biriktirir. En sonunda gelir şehzadeden o atı alır. Satın alır. Çok mutludur. Atla bir yerde konaklar. Bir tanrı misafiri gelir. Onu yedirir içirir, yemek ikram eder. Sohbet ederler. Yatar uyur, uyurlar. Sabah kalktığında bir bakar ki at da yok, misafir de yok. Ufka bir bakar şöyle. Tanrı misafir dediği adam o senelerdir çalıştığı, hayatında amaç haline gelmiş ve sonunda ulaştığı atı çalmış, kaçıyor. Ve der ki, sana der yedirdiğim yemeği helal ediyorum. İçirttiğim çayı kahveyi helal ediyorum. Çaldığın atı da helal ediyorum. Ama insanlara güven duygumu yok ettin ya der. Onu sana helal etmiyorum der. İnsanlara güven duygumu yok ettin ya, onu sana helal etmiyorum der. Hiç unutmuyorum, bir akrabam, öğretmen bir akrabam, üst kattaki komşuları evlerine girip her şeylerini çaldı. Altınlarını falan. Tabi bu olayın aslında çok önemli tarafları da var. Ona da gireyim hadi. Bu akrabam ve eşi, akrabam değil de eşi, eşiyle bir konuşmamız olmuştu bu olaydan önce. Hırsızlıkta kol kesmeyle ilgili. Olumsuz kötü laflar etmişti, vahşice falan gibi. Bu hırsızlıktan sonra o hırsızı yakalasa öldürmek istiyordu. Bakın, bırakın kolunu kesmeyi, öldürmek istiyordu. Onlara şunu demiştim eşine özellikle. İslamiyet'te hırsızlıkla kol kesmenin anlamı herkesin kolu kesilsin, vahşice her taraf kan götürsün, insanlar sakat bırakılsın değil, toplumun kolunun kesilmesini engellemek, hırsızlığı ortadan kaldırmak. Yani cezanın, yüksek cezanın yaptırıcı gücü bu. Ve hakikaten sadece bu kuralın bile uygulandığı topluluklarda hırsızlık olmuyor. Kişi camiye gidiyor, her şey açıkta, kimse bir şey çalamıyor. Bakın Singapur'a gittik biz. Singapur'da Bavulunda uyuşturucu yakalanan şeyde geçişte havaalanında direkt öldürülüyor. Ve o yüzden uyuşturucu şeyini yok etmişler. Artık uyuşturucu kaçakçılığı falan olmuyor o ülkede. Herkes işin ciddiyetinin farkında. Yine o akrabama dedim ki kısasta hayat vardır. Ayet-i kerime yanlış hatırlamıyorsam bu. Kısasta sizin hayat vardır. Biraz düşünsenize. Birisini öldürüyorlar. Şimdi kadına tecavüz ediyorlar. Çocuğa tecavüz ediyorlar. Hatta bir tane imam arkadaşımız vardı. Kızı 6 yaşında, yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 7 yaşında. Tecavüz edip öldürdü kızını, pis bir herif. Yakalandı, hapse girdi. Sonra çıktı. Çıktı yani. Şimdi kısasta hayat vardır. Eğer o kişi öldürülseydi, o çocuğu öldürdüğü gibi, bir daha kimse çocuklara tecavüz edemez. Kimse birbirini öldüremezdi. Böylece insanların öldürülmesi engellenirdi. Kısasta hayat vardır. Ayet-i kerime. Konuya nereden geldik? Güvenle ilgili geldik. Güven duygusundan geldik. Güven duygusu yoksa hiçbir şey yok. Arkadaşlar, benim çok fazla yardımcım var. Nasıl çok fazla? Bunlar hiç ücret almadan çalışıyorlar. Özellikle kanser hastalarına yardım etmek için. Bunların içerisinde epeycesi kanserden iyileşmiş hastalarım ve onların yakınları. Bir kısmı da bu iyilik hareketinde benimle çalışan detoks gruplarımıza katılmış. Bu yaptığımız şeyleri fark etmiş arkadaşlar. Şu anda bu arada Moda sahilden Kadıköy sahile geçtim, yürüyorum. Ofisten çıkıp tekrar ofise döneceğiz. Evet, ofisimizden arkadaşlarla Halil İbrahim, Mehtap Hanım, Ahmet abiyle birlikte yürüyoruz. Kısacası benim birisi yardımcım olduğunu söylüyorsa %99 yardımcımdır. Çünkü Nezahat Hanım var, beni arayın. Arayın çünkü şey vermiyorum. Bunu da çok söylüyorlar. Neden marka vermiyorsunuz diyorlar. Marka vermem. Çünkü benim kullandığım markanın sahtelerini satıyorlar. Yani şeyde, internette. Meşhur sitelerde üstelik. Trendyol'da ya da ne bileyim hepsi burada gibi sitelerde. Ve bunlarda siteyi dava edemiyorsunuz. Çünkü Yargıtay kararları var. Diyor ki burası diyor herkesin paylaştığı bir alan. Ben satılan üründen sorumlu değilim diyor. O kişiyle muhatap olacaksınız diyor. Bu tür sahte ürünleri satanlar zaten ikide bir de firma ismi değiştiriyorlar.
Ya son kullanma tarihi geçmiş ürünü satıyor ya içeriği değiştirilmiş ürünü satıyor. Ben hastalarımı bu çapulcuların eline bırakmam. Onun için beni arayacak hasta. Zaten hemen ürün falan aldırtmıyorum. Önce izlemesi gereken videoları izlettiriyorum. Onları izlemeyen en yakınım bile olsa ürün kullandırtmam. En yakınım bakın 30-40 yıllık, 30 yıllık arkadaşım ben herhalde kanser olmuş. Makine mühendisi. Ben daha önce İETT'nin doktoruydum. Videoları yolladım. Bunları izlemeden sana kullandırtmam dedim. Neticede onlar önce o videolar izlenecek. Ne yaptığım, kullandırdığım ürünlerin ne yaptığı, ne için kullanıldığı, alternatif tıp olmadığı, fitoterapi olmadığı, tıbbın içinde olduğu propolisin, tıbbi dozlarla kullandırıldığı, bunları dinleyecek kişi beni dinleyecek. Ondan sonra kullanmak isterse beni arayacak. Ben ona direkt üretici firmadan, ben zaten ücret almıyorum, aynı ücret almıyorum biliyorsunuz. Hasta da kabul etmiyorum. Öyle bir vaktim yok. Günde herhalde 100'e yakın, bir kere 185 hastayla görüşmüşüm. 100'e yakın hastayla her gün görüşüyorum. Yakınıyla, hasta yakınıyla. Birçoğuna dönemiyorum bile. Yani yakınlarıma bile ayıracak vaktim yok. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum, çabalıyorum elimden geldiğince. Kişiye direkt üretici firmadan personel indirimiyle ürün aldırtıyorum. Kısacası yardım ediyorum. Tek istediğim de bana dua etmeleri. Dua edin. Dua çok önemli. Ben gelmişim 57 yaşıma. 40 yaştan sonra insan kendisini ihtiyar hisseder değil mi? Az da olsa. Ben 57 yaşına gelmişim yani. Bundan sonra yani çok zengin olsanız olacak. Zaten elhamdülillah iyi durumum. Efendime söyleyeyim, yatınız katınız her şeyiniz olsa ne olacak? İşte herkes toprağa gidiyor. En zenginler de ölüyorlar gördüğünüz gibi. Belediye başkanı da ölüyor, başkan da ölüyor, doktor da ölüyor, paşa da ölüyor. Herkes ölüyor. Bunun dışında teşekkür ederim. Bunun dışında arkadaş bir de şunu yazıyor mesela. Bugün bir yorumu sildim. Neden? Çünkü tahribat yapıyor. Hastalara zarar veriyor.
Aynısı.
Demiş ki hoca hoca bütün videolarında yurt dışından propolis getirtiyoruz işte. Çünkü hakikaten o zaman yurt dışından geliyordu propolis. Çok sıkıntı yaşıyorduk. Türkiye'de epey bir süre yoktu.
Yani bir ara 1,5 sene yoktu. Bir ara 3 sene yoktu. Yurt dışından geliyordu. Yurt dışından gelen, bunu anlatıyorum tabii şeylerde, videolarda. Onu da izliyor kişi. Her yerde var videolarım. Ondan sonra diyor ki gelen propolis'e bakıyor. Aa, Türkiye'de üretildi diyor. Bunlar sahtekar. Bunu da yazıyor şeyde, Instagram'da. Ya Allah aşkına her tarafta telefonum var. Allah aşkına diyorum bak. Bir şey yazarken arayıp bana sorsana. Sor. Cevabı şu. Bundan yaklaşık 10 ay önce sonunda Türkiye'de propolis üretildi. Türkiye'de. Ama yine Amerika'daki o firmanın denetimiyle üretildi. 4 defa üretildi. 4 defa. 4 ayrı defa. Üçünde ret aldı. Bunlar numuneler gitti şeye, Amerika'ya. Ret aldı. 4. propolis kabul edildi. Bunu bir tarafa bırak, Türkiye'de üretilmesini falan. Ya bu propolis'e biz sonuç alıyoruz. Yurt dışından gelen propolis'te iyileşme oranı daha azdı. Yine iyileşiyordu hastalar. Elhamdülillah çoğu. Şimdi çok arttı yani. İyileşme oranı çok arttı. Bir de her geçen gün tecrübemiz artıyor. Bilgimiz artıyor. Sadece tecrübe değil, bilgimiz de artıyor. Daha önce fare dozlarına göre güvenlik marjı belirleyerek propolis veriyorduk. Şimdi WhatsApp'tan yazdığınız cevap veren yok diyorsunuz. WhatsApp'ta binden fazla cevaplanmamış mesaj var. Vermem mümkün mü sizce? Yani WhatsApp'ım benim çok çöküyor zaten yani. Artık bir mesaj gönderirken bile bekliyorum. 1000'den fazla görmediğim mesaj var. WhatsApp'a bakacak vaktim olmuyor. Artık WhatsApp'tan da yazmayın bana. Direkt beni arayın. Direkt arayın. Nasıl arayacaksınız? Yarım saatte bir. Yarım saatte bir arayın. Ama üst üste aramayın. Üst üste aramayın. 20 defa çaldırmayın. 6-7 defa çaldırın, kapatın. Yarım saat sonra yarım saat mutlaka ulaşırsınız. Yarım saat, bir saat arayla arayın. Çok sık da aramayın lütfen. Evet. Şimdi bu propolis'ten bir sonuç alıyoruz. Evet, Türkiye'de üretiliyor ama Amerika'nın kontrolünde üretiliyor. Çünkü doğru yerden propolis alınıyor. Etken madde doğru yerden alınıyor. Ona göre üretiliyor. Yani kişi orada Instagram'da bunu yazınca içi rahatlıyor. Ne diye rahatlıyor? Dolandırıcılara darbe vurduğunu zannediyor. Halbuki arasana. Sen dolandırıcılara darbe vurmuyorsun. Ne yapıyorsun biliyor musun? O arkadaşa söylüyorum. O propolisten senin o yazdığın yazıdan dolayı bir tane kanser hastası propolis almaktan vazgeçerse, kullanmaktan vazgeçerse onun vebali senin boynuna olur. Neden? Araştırmadan bir şey yazıyorsun. Yalan.